Hayatın amacı nedir? Şimdi kötü haberler. İnsanoğlu binlerce yıldır hayatın amacı nedir sorusuna cevap vermeye çalıştı durdu. Filozoflar yıllar süren uğraşlar sonucu bu konularla ilgili kitaplar yazdılar. Biz de sürekli bu kitapları okuyup onların yazdıklarını anlamaya çalıştık. Bu soruya verdikleri cevabın hala çok net anlaşılamamış olmasının nedeni son derece basit. Her zaman karmaşık ve herkes tarafından algılanamayacak cevaplar peşinde koştuk durduk. Sadece uzak durmakla kalmadık, bir de basit olan her şeyi aşağılamaya kalktık. O kadar ki basit kelimesi dilimize negatif bir kelime olarak yerleşti ve kaldı. Basit kadın, basit soru, basit ilişki, basit hesaplar. Karmaşık olan bir şeyler yaratmak ve bunu anlayan biri olmak bizim için son derece önemli bir olgu haline geldi. Düşünsenize, filozoflardan bir tanesiyle aranızda şöyle bir konuşma geçse. Hayatın amacı nedir sayın hocam? Deneyimlemek ve keyif almak. Olur mu canım? Bu kadar basit olamaz. Peki ya başka? O sadece deneyimlemek ve bundan keyif almak. Yapma etme hocam. Mutlaka başka bir şeyler olmalı. Yok. Ama herhalde bu filozofun yanından çıkınca size konuşmanın nasıl geçtiğini soran arkadaşınıza şöyle bir cevap verirdiniz. Bu herif hiçbir bu şey bilmiyor. Bırak Allah aşkına. İşte size vermek istediğim kötü haber bu. Size söyleyeceğim ilk cümle, hayatın tek amacı deneyimlemek ve keyif almaktır. Bakalım bu konuda Reyhan ne diyor?
Hayat amacı nedir sence? Ya da senin hayat amacın ne? Düşündün mü hiç? Hayat amacı kişisel bir meseledir ve bireyin kendi değerleri, inançları ve kültürü doğrultusunda değişebilir. Ancak kişi yaşam amacını bulamadığında dünyaya ait olmadığını, yersiz ve yönsüz kaldığını hisseder. Genel olarak bakarsak insan için en değerli yaşam amacı deneyimlemek, var olmak, keşfetmek, mutlu olmak ve bunların farkında olmaktır. Bilincin yükselip insan olmanın, var olmanın ne kadar muhteşem bir hediye olduğunu fark ettiğinde yabancılık biter ve tam da olmam gereken yerdeyim. Dünya benim yuvam dersin ve anlarsın ki yaşam sadece olmaktır. Bu sonsuz varoluşun neşesini hissetmek artık bir amaca ihtiyacın olmadan mucizenin ta kendisidir.